Aysin ve Ali Ulvi Büyüknohutçu çifti, emeklilik hayatlarını Antalya'nın Finike ilçesi, Kızılcık Yaylası'nda bulunan Ali Baba'nın çiftliği adını verdikleri evlerinde devam ettiriyordu. Büyüknohutçu çifti, hayatlarının bu bölümünü doğa ve huzur içerisinde geçirmeyi planlarken, içinde bulundukları durum kendi planlarının tam tersi şeklinde gerçekleşmişti. Büyüknohutçu çifti doğa içerisinde sessiz sakin bir hayat sürmeyi planlarken, sahibi oldukları evin yakınlarında bulunan taş madeni ocakları bu duruma izin vermiyordu. Maden ocaklarının faaliyetleri ve çevreye verdikleri zararlar, çevreci ve doğayı koruma güdüsüyle hareket eden ailenin dikkatini çekmişti. Emeklilik hayatlarını huzur ve sakinlik içerisinde sürdürmeyi planlayan çift, bir anda kendilerini doğayı koruma güdüsü içerisinde, doğaya zarar veren işletmelere karşı mücadele içerisinde bulmuştu. Büyüknohutçu çiftinin bu mücadelesi, küçük çapta başlasa da zaman içerisinde yerel, ulusal ve sosyal medyanın da konuya ilgi duyması ve dikkat çekmesiyle büyük bir mücadeleye dönüşmüş ve Ali Bey misafir edildiği televizyon programlarında Finike bölgesinde bulunan ocakların çevreye vermiş olduğu zararların ciddiyetinden ve buna karşı önlem alınması gerektiğinden bahsetmişti. Yaşanan bu durum, işin arka kısmında bulunan insanları rahatsız etmiş ve Büyüknohutçu çifti tehdit telefonları almaya başlamıştı. Yaşanan olayda Büyüknohutçu çifti çevrelerini, doğayı korumaya çalışırken kendilerini farklı olayların içerisinde bulmuş, ancak yapılan tehditlere karşı boyun eğmeyerek seslerini duyurmaya çalışmaya devam etmişlerdi. Ali Ulvi Büyüknohutçu, yapılan tehditlerle ilgili olarak, "Korkmuyorum, ne yapacaklar ki, bir şey olacağını sanmıyorum," diyerek konuşmuştu. Ali Bey, anayasal hakkını kullanarak çevresini, doğayı korumaya çalıştığını, herhangi bir usulsüzlük yapmadığını, suç işlemediğini belirterek sadece insanların yaşanan olaylardan haberdar olmasını sağladığını dile getiriyordu. Yaşanan olaylar, kamuoyunun desteğini görmüş ve bölgede faaliyet gösteren 13 taş ocağına faaliyetin durdurulması ve bölgenin ağaçlandırılması konusunda dava açılmıştı. 2017 yılının Nisan ayı içerisinde bölgede faaliyet gösteren bir mermer firmasına ait açılan davada, mermer firmasının ocaklarının faaliyetlerinin durdurulması ve kapatılmasına yönelik karar açıklanmış ve çıkan karar Danıştay tarafından da onaylanmıştı. Bu durum Büyüknohutçu çiftinin vermiş olduğu mücadelenin ilk hukuki sonucuydu ve karar bir taş ocağı için alınsa da, aynı kriterlere sahip olan taş ocakları için emsal karar olma niteliği taşıyordu.
Zaman içerisinde ilerleyen süreç ile birlikte Büyüknohutçu ailesine yapılan tehdit telefonları bir ileri seviyeye taşınmıştı. 5 Mayıs 2027 günü ormanlık alan içerisinde bulunan Büyüknohutçu çiftinin evlerinin yakınında gece saat 2 sırlarında bir yangın çıkmıştı. Büyüknohutçu çifti çıkan yangından yakın bir dönemde evlerinin yakınına taşınan komşusu Ali Yamuç'un haber vermesiyle haberdar olmuş çıkan yangının kontrol altına alınması ile Büyüknohutçu çifti zarar görmeden kurtulmuştu. Yangın söndürüldüğünde yaşanan olayın planlı bir şekilde yapıldığını gösteren, yangın çıkarmak için hazırlanmış düzenek belirlenmiş, ancak bu girişimin hangi şahıs veya şahıslar tarafından gerçekleştirdiği belirlenememişti. Yaşanan olayların ciddi bir noktaya gelmesiyle Ali Bey, gazeteci Mehmet Çınar'a ulaşarak yaşanan olay ile ilgili görüntülerin medyaya taşınmasını sağlamıştı. Asıl vahşet ise yaşanan yangından 4 gün sonra gerçekleşmişti. Büyüknohutçu çiftinin komşusu Süleyman Dinç, 9 Mayıs günü çiftin evlerine gelmiş ve komşularıyla görüşmek için evin kapısını çalmış, ancak kapıyı açan olmamıştı. Ali Bey ve eşi Aysin Hanım yapılan telefon aramalarına da cevap vermiyordu. Çifte ne olduğunu merak eden komşusu evin giriş kapısı ve çevresinde bulunan mermi izlerini fark ettikten sonra zaman kaybetmeden jandarmaya bilgi vermiş, yapılan ihbar doğrultusunda jandarma ekipleri zaman kaybetmeden Büyüknohutçu çiftinin hayatlarını devam ettirdikleri eve gelmişti. Olay yerine gelen ekipler evin giriş kapısı üzerine ve çevresinde saçma olarak tabir edilen mermi izlerini belirlemiş ve görevli Cumhuriyet Savcısına durumu bildirerek Büyüknohutçu çiftinin hayatlarını devam ettirdikleri evin içerisine giriş yapılmıştı. Görevli ekipler ev içerisine giriş yaptıklarında ilk olarak evin giriş kısmında Ali Bey'in, eve ait balkon kısmında ise Aysin Hanım'ın cansız bedenleriyle karşılaşmıştı. Büyüknohutçu çifti, Ali Baba'nın çiftliği ismini verdikleri Finike ilçesi, Gökçeyaka Mahallesi Kızılcık Yaylası Adalar mevkiinde bulunan dağ evinde yaşadıkları silahlı saldırı sonucu hayatlarını kaybetmişti. Görevli ekipler, karşılaştıkları durum üzerine zaman kaybetmeden, çiftin cansız bedenlerinin adli tıp kurumuna kaldırılarak gerekli incelemelerin yapılmasını sağlamış ve vahşet dolu olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin araştırılmasına başlanılmıştı. Görevli ekiplerin dikkatini çeken ilk detay, evin giriş kapısı ve çevresinde bulunan saçma izleriydi. Bu durum, evin giriş kısmında bulunan Ali Bey'in saldırıya uğrayan kişi olduğunu gösteriyordu. Ali Bey kapıyı açmış ve evin girişinde bulunan kişi veya kişiler ilk saldırıyı orada gerçekleştirmişti.
Belirlenen bilgilere göre Ali Bey, saldırıdan kaçmak veya ev içerisinde bulunan kendisine ait av tüfeğini kullanarak karşılık vermek amacıyla evin iç kısmına yönelmiş, ancak başarılı olamamıştı. Vahşet dolu olayı gerçekleştiren kişi veya kişiler, yaşanan olayın devamında evin mutfak bölümünde bulunan Aysin Hanım'a doğru yönelmiş ve mutfağa ait balkonda bulunan Aysin Hanım'ın hayatını yanlarında bulunan silah ile sonlandırmıştı. Muhtemel olarak olay anında mutfakta bulunan Aysin Hanım, refleks olarak kaçma güdüsüyle mutfaktan evin balkonuna yönelmiş, ancak yaşanan saldırıdan kurtulamamıştı. Adli Tıp Kurumu'nun gerçekleştirdiği inceleme sonucu, Aysin Hanım ve Ali Bey'in direkt olarak hayati önem taşıyan bölgelerden yaralandıkları için hayatlarını kaybettikleri belirlenmişti. Büyüknohutçu çiftine ait olduğu bilinen cep telefonları ve bilgisayar ev içerisinde bulunamamıştı. Araştırmayı yürüten ekipler, hırsızlık şüphesi üzerinde duruyordu. Yapılan çalışmalarda, yaşanan olayın ardından 2 gün sonra, 11 Mayıs 2017 günü şüpheli tavırlarıyla dikkat çeken komşu Ali Yamuç gözaltına alınmış ve yapılan sorguda vahşet dolu olayı kendisinin gerçekleştirdiğini itiraf etmişti. Ali, maddi sebeplerden dolayı olayı gerçekleştirdiğini belirtmişti. Ali'nin olay hakkındaki beyanlarındaki tutarsızlık, uzman ekiplerin dikkatini çekmişti. Ali, evde bulunan cep telefonu ve bilgisayarı kendisinin aldığını itiraf etmişti. Ayrıca olay yerinde yapılan tatbikatta, Ali'nin vermiş olduğu bilgiler ve olay yeri uzmanlarının tespit ettiği bilgiler arasında tutarsızlık bulunuyordu. Ali, atışları uzaktan yaptığını belirtse de, olay yeri uzmanlarının ve adli tıp uzmanlarının elde ettiği bulgular, yapılan atışların yakın mesafeden gerçekleştiğini gösteriyordu. Uzmanlar fark ettikleri çelişkili durumlar karşısında Ali'ye yeni sorular yöneltiyor, bu sorular karşısında Ali kaçamak cevaplar veriyordu. Ali, ev içerisinden aldığı cüzdan, cep telefonu ve bilgisayarı daha sonra dipsiz kuyu olarak belirtilen noktaya attığını iddia etmişti. Ali, yapmış olduğu itirafın ardından cezaevine yerleştirilmişti ve ilk hafta cezaevinden eşine mektup yazmış ve 17 Mayıs günü açık cezaevinde kendisiyle görüşmeye gelen eşine gizlice mektubu vermeye çalışmış ancak güvenlik kameralarında Ali'nin eşine yazmış olduğu mektubu vermeye çalıştığı görünmüştü. Yaşanan olay üzerine Ali'nin eşi Fatma Yamuç, suça iştirakten gözaltına alınmıştı. İlk olarak eşinin yaşanan olayla ilgisi olduğunu bilmediğini öne süren Fatma Yamuç, daha sonra ifadesinde, eşimin yaşanan olay ile bir alakası olduğunu bilmediğimi söylemişsem de, eşime kapı önündeki malzemelerin yaşanan olay ile ilgisi olup olmadığını sorduğumda bana, o olayla alakalı olduğunu ancak bunun karanlık bir iş olduğunu daha sonra anlatacağını söylemişti dedi.
17 Mayıs günü Elmalı cezaevinde tutuklu eşi Ali Yamuç ile görüşmeye gittiğini belirten Fatma Yamuç, "Ben tüfeği nereden aldığını ısrarla sordum. O da bana Celal diye biri var Kızılcık'ta, onun evine girdim. Onun evinden alındı, kullanıldı, bırakıldı. Hatta evinin camı kırıktı, ben evde bulunan yüklüğün arkasındaki tüfeği aldım dedi. Ben suçsuzum. Olay anında Ali'nin yanında değildim. Hiçbir şekilde olayda Ali'ye yardımcı olmadım. Olaydan sonra bana malzemelerin yaşanan olay ile ilgili olduğunu söyledi. Ancak başka bir şey söylemedi dedi. İlk olarak olay günü saat akşam 7 sıralarında uyuduğunu, gece saat 1 gibi uyandığında eşinin de yanında olduğunu söyleyen Fatma Yamuç, daha sonra saat akşam 7.30 gibi uyuduğunu ve 9.30 gibi uyandığını belirterek, eşinin "Ben çok kötüyüm, hiç halim yok, aşağıya gidip gelir misin?" dediğini, "Ne oldu?" diye sorduğunu belirterek, bana, Yuvalı ile Turunçova arasında bir köprü var, orada birisi var. Ona, beni Ali gönderdi de. Burada 2100 TL var, onu ver. O sana bir şey verecek, dedi. Ben parayı aldım, saymadım, cebime koydum. Eşim evdeydi, motora bindim, aşağı indim. Köprünün oraya vardım, beni Ali gönderdi dedim. Adam bana parayı ver dedi. Verdim. Bana poşet içinde bir şey verdi diye konuştu. İfadesinde Ali Yamuç'un Büyüknohutçu çiftinin evinden gasp ettiği cep telefonunun bataryası ve kapağını kendisine ait telefona takmak istediğini söylediğini anlatan Fatma Yamuç. Evde kapının arkasında kırmızı sofra bezi vardı. Hafiften açtım onu. Bir tane laptop ve ip gibi bir şey vardı. Ali telefonu da sofra bezinin içine koydu. Bunun ne olduğunu sordum, bana kaybetmem için verdiler. Ben bunu anlatacağım şimdi değil dedi. Bunun üzerine bir müddet tartıştık, sonra hazırlandık, ben valize çarşafı koydum dedi. Motorla aşağı indiklerini ve dipsiz kuyu olarak adlandırılan yerde durduklarını belirten Fatma Yamuç, Ali gitti. 4 dakika sonra geri geldi. Naptın malzemeleri dedim. Kaybettim işte dedi. Ben de bunu anlatmayacak mısın dedim. Şimdi olmaz, eve varınca konuşacağız dedi diye konuştu. Ali'nin eşi Fatma'ya verdiği mektup ele geçirilmişti. Mektup, Ali tarafından Necmi Bahçeci isimli bir şahsa yazılmıştı. Mektupta anlaşıp konuştuğumuz gibi 10 gün içerisinde 100.000 Türk lirası parayı eşi Fatma Yamuç'a vermezlerse, yaşanan olayda en az kendisi kadar suçlu olacaklarını belirten ibareler bulunuyordu.
Ortaya çıkan mektup, medyanın gündemine düşmüş ve savcılık Ali'nin ikinci kez ifadesinin alınmasına karar vermişti. Ali, ilk olarak mektubu suçtan kurtulmak için yazdığını, daha sonra ise bulunan mektubu ismi geçen şahsın kendisinin yazmasını istediğini belirtmişti. Yaşanan olay ile ilgili olarak soruşturma devam ederken Ali, kalmış olduğu Elmalı cezaevinde hayati tehlikesinin bulunduğunu ve yerinin değiştirilmesini istediğini belirten bir dilekçe vermiş ve talebi doğrultusunda Alanya cezaevine gönderilmişti. Ali, 20 Eylül 2017 günü nakledildiği cezaevinde, koğuşlara ait banyo bölümünün penceresine asılı halde bulunmuştu. Yapılan incelemede elde edilen bulgular Ali'nin kendi hayatını sonlandırdığı yönündeydi. Resmi kayıtlara göre Ali, üzerinde bulunan kullanmış olduğu eşofmanın bel kısmında bulunan iplik ile kendisini banyoda bulunan pencereye atmıştı. Yaşanan olay, resmi kayıtlara böyle geçse de cevaplanması gereken sorular bulunuyordu. Ali'nin eşofmanının üzerinde bulunduğu iddia edilen ipin cezaevi içerisinde bulunması imkansız bir durumdu. Çünkü o ip, Ali'nin annesinin evinde bulunuyordu. Ayrıca iplik, bağcık ve kesici veya delici alet olarak kullanılabilecek cisimler, ceza infaz kurumu görevlilerince, hükümlü şahısların kendilerine veya aynı koğuşta bulundukları diğer şahıslara zarar vermelerine engel olmak amacıyla içeri alınmıyordu. Ali'nin hayatını kaybettiği olayda kullanılan iplik nasıl oraya girmişti? Ali'nin ailesi, oğullarının bu şekilde bir olayı gerçekleştiremeyeceğini iddia ediyordu. Ancak savcılık yaşanan olay içerisinde şüpheye yer olmadığı düşüncesine varmıştı. Yapılan araştırmalara göre ortaya çıkan mektubun ardından, Ali Savcı'nın kendisine etnik pişmanlıktan yararlanabileceği ve gerçekleri anlatmasının kendisi için daha iyi olacağı yönünde bilgiler vermiş ve Ali gerçekleri anlatma kararı almıştı. Olaydan bir gün önce Büyük Nohutçu çiftinin yürüttüğü hukuk mücadelesinde, hakkında kapatma kararı alınan taş ocağında yetkili olduğunu belirten birisinin kendisiyle iletişime geçtiğini, ocaklarının kapatılmasından Büyük Nohutçu çiftinin sorumlu olduğunu ve onların hayatını sonlandırması karşılığında para vermeyi teklif ettiğini belirtmişti. Ali'nin vermiş olduğu bilgiler üzerine araştırma yapılmış, ancak belirttiği bilgilere uyan bir şahıs tespit edilememişti. Büyük Nohutçu çiftinin büyük kızları Emine Hanım ve cezaevinde hayatını kaybeden Ali'nin ailesi, yaşanan olayın birileri tarafından azmettirildiği yönünde fikir birliğine varmıştı. Savcılığa yapılan başvuruda ise, savcılık yaşanan olayın azmettiriciler yönünden kovuşturmaya yer olmadığını belirterek başvuruyu reddetmişti.
Emine Büyüknohutçu bu karara itiraz etmiş. Ancak Elmalı Sulh Ceza Mahkemesi 18 Nisan 2022'de savcılığın kararını onamıştı. Azmettiriciler yönünden araştırma yapılmadı ve mahkemenin suç duyurusuna rağmen dosya kapatıldı. Yaşanan olayın iki yüzü bulunuyordu. Birinci yüzünde çevresini korumak isteyen Büyüknohutçu çifti bulunurken ikinci yüzünde Ali Yamuç bulunuyordu. Büyüknohutçu çifti taş ocaklarının hedefi haline gelmiş ve yaşanan şüpheli saldırıda hayatlarını kaybetmişti. Ali ise yaşanan olayı maddi sebeplerden dolayı kendisinin gerçekleştirdiğini itiraf etmişti. Büyüknohutçu çiftinin kızlarının edindiği bilgiye göre yaşanan yangın olayını ailesine haber veren ve ailesinin kurtulmasını sağlayan kişi Ali Yamuç'tu. Ali, belirttiği gibi kendisine teklif edilen para karşılığında vahşet dolu olayı gerçekleştirmiş olabilir miydi? Ali maddi problemler için olayı gerçekleştirdiğini, eşinin sağlık problemi olduğunu ve bunun için paraya ihtiyacı olduğunu iddia etmişti. Maddi sıkıntı sebebiyle böyle bir vahşeti gerçekleştiren bir kişinin evden aldığını iddia ettiği maddi değeri olan cep telefonu ve bilgisayar gibi eşyaları dipsiz kuyu olarak belirtilen yere atmasının sebebi ne olabilirdi? Bu bir delil karartma mıydı? Suça iştirak sebebiyle hakkında soruşturma açılan Ali'nin eşi Fatma, hiçbir duruşmaya katılmamış ve hakkındaki suçlamalardan beraat etmişti. Ali'nin olay anına ait vermiş olduğu bilgilerin, adli tıp ve olay yeri uzmanlarının belirlediği bilgilerle uyumsuz olmasının sebebi neydi? Ali, olayı gerçekleştirmek için mi, yoksa olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin suçlarını üstlenmek için mi anlaşma yapmıştı? Ali'nin eşi üzerinden göndermeye çalıştığı mektupta belirtilen kişi kimdi? Cevaplanması gereken sorular cevapsız bırakılmıştı. Dosyada azmettiricilerin takipsizliği yönündeki karar, Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi'ne taşındı ve karar bekleniyor.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.